Yine ben. Hacker Yunis. <laughs> Dostum, geri döndüm. Çünkü ben geri dönüyorum. Sizler ne? Ve FNAF oynuyoruz. Ve durun. Ah, oturayım. Başlıyoruz. Evet. FNAF. Ve çok korkunç oyunu biliyoruz. Umarım her videoda sanırım başlayacağız. Evet, burada bizim aptal Freddy Fazbear'ımız var. Ve bu pizzacı. Evet. Evet. Allah! Neyse. Bir hey ya. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Abiler, telefon çalıyor. Selam. Bakalım burada ne varmış. Foxy. Aa, Foxy'nin yeri.
Hello? Hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Mal olma kardeşim lütfen.
I actually
Burada kameralar bakıyorum. Rahat rahat. Keyfimi bozuyor.
finishing up my last week, matter of fact, so be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Adamlardan nefret ediyorum. Adamlardan nefret ediyorum. Yani onları hackliyorum. Yani ben hacker'ım değil.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Bu ne? Şuraya bakıyorsun daha iyi olur.
Let's see. First, there's an introductory reading from the company that I'm supposed to read.
Oyunu yeni oynadığım için öyle bilmiyorum. Ama televizyonda baktım. Canavar geliyorsa kapıyı kapatıyoruz.
It's kind of a legal thing, you know.
Yani biraz sıkıcı oyun. Ama geçe geçe bunlar iyi olur.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Evet.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ay. Vallahi.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Neyse. Ve biz şarjımızı doldurmak için bu ışıklara basıyoruz. Bakın.
Blah, blah, blah.
Bakın şarj doluyor.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
R, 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 R basıyorum. Görüyor musunuz? Böyle bir oyun.
The animatronic characters here do get a bit at night, but do I blame them?
Ve kapılar da kapanabiliyor. Ay ben kapılar kapatıyorum, ne olur ne olmaz.
No.
Kapatmıyorum şey.
If I were forced to sing those same stupid songs
Hava gelsin buraya. Ne kadar oynuyoruz, hava gelsin. Aa, oyunu bitirdim. Ay ay, oyunu bitirdim. Kapıları kapatacağım.
night too.
Ne? <laughs> Neyse.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
Şaka yapıyorum. Açıyorum. Ve şimdi oyunu bozduracağım. Bir de oyunu bozdurabilirim ha.
Need to show them a little bit of respect, right?
Bir videoda oyunu bozdurabilirim.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bu da öyle bir şey.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Abi bu arada burada oyuncaklar var.
Something about their servos locking up, they get turned off for too long.
Ya bakayım ya.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Ya abimiz sussun ya.
Yeah. It's amazing the human body can live without the frontal lobe, you know?
Abi sus, sus, sus. Tamam, sustu hadi.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Yok, susmuyor. Çar ver o sırada. Yaşar şer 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 şer. Kapılar da kapat. Ya ben kapıları sevdim ya. Çıkın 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 çıkın.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Evet. Dun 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 dun.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't built with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Bu arada bir Roblox oyunu varmış, yok kapanmış. Biliyoruz. Roblox oynuyoruz. Birinci kanal biz yanına değil.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Neyse. Neyse. Benim
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that would pop out the front of the mask.
La.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Aa! Gitmişler çoktan.
But hey, first day should be a breeze.
Gitmişler çoktan.
I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Arkadaşlar başlıyoruz. Ne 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 ne.
Gotta conserve power.
Kapılar kapat.
All right.
Kapılar. Allah Allah. Allah ekber. <laughs> Başlıyoruz arkadaşlar. Eğlenceli ne ne ne. Oğlum Fox'a çıkmıyor. Selam abi. Abi merhaba abi. <laughs> Kapılar şimdi kapatılmış oldu. Ne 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 ne. Foxy çıktı. Abi korkuyorum. Ses gelecek var ya. Gece 6. 12. Anladık. Ne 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 ne. <sighs> Selam. Oyunu şimdi böyle. Abi korkuyorum. Açmıyorum abicim. Ne istiyorsun? Tekrar geldi. Yerlerine geçtiler, aferin.
Hello? Hello?
Allah gitti yere.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Ne yapıyor? Kamerayı
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
<laughs>
Interestingly enough, Freddy himself doesn't
Oğlum bakışına bak. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
He becomes a lot more active when there's so, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Ben hacker lan seni. Chica da geldi.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Ah!
There are blind spots.
Ya burada siyah bir şey geldi var ya. Korkacaksın pamuk hemen ya.
Those blind spots happen to be right outside your so if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Oh! Şenlik başlıyor.
You might only have a few seconds to react.
Ve bu ışık gibi kullanabiliriz.
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Bakıyorum. Burada herhangi bir canavar yok.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
İyi görmüyorsanız bunlarla yapabilirsiniz.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Sadece şöyle Ya çıkalım.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Freddy ne yapıyor? Yok. Eğlenceli olmayacak gibi gözüküyor. Ama sadece bilgisayar oyunu. Bir de benim bir Left 4'unu çalmışlar. O videoyu göstereceğim size. Ferit diye bilgisayar buldum. Bir de kakam geldi değil mi? Aa, abi kakam geldi ya. Arkadaşlar bir tane kakam yeniden geldim. Ve ben o kakamı yaptım, ne güzel. Ah, bu video bayağı yorucu olacak dostlar. Daha bir sürü şeyler yapacağım. Bu video ne yapacağız? Ne yapacağım? Content. Sonra evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece 2. Sana bu oyunda gece 6'ya kadar hayatta kal. Ona göre. Ve bu light diye şeyi mutlaka basın. Çünkü basmasanız şarj bitiyor ve herkes sizi öldürüyor. Öyle sakın öyle bir şey yapmayın. Kameranın şarjı bitmemeli. Ona göre ben sürekli basıyorum.
Hello? Hello?
Ya yürü git Allah aşkına. Bir de Foxy yalnız ya. Ama çok iyi. Bir de en sevdiğim karakter. Oğlum aman. <clears throat> Bonnie'den nefret ediyorum. Çık. Ver abi. Aa, git git git. Hadi bakalım, bir şey yok. Bak şimdi beni. Selam abi abi. Görüşelim mi? Selam. Bak bir tane vururum var. Oğlum ben ne yıkarım lan? Bir vururum var ya. Uçarsın havalara.
Böyle yapmayacağım, ben hackleyeceğim seni. Görürsün bu oyunu hackleyeceğim. Ne bakıyorsun la? Şu Chica ile Freddy ne yapıyor? Şimdi ben şuraya bak, şimdi ben jumpscare atmasınlar. Hiç korkucu bakmıyorsun. Yürü git! Şunun tipine bakıyor. Hackleyeceğim ben. Bir de ben hacker'ımı çok seviyorum. <laughs> Çünkü hacker'lar ne yapar? Hacker'lar. Neyse. Foxy. Geri zekalı Bonnie. Tamam, adam olacağım. Adam olacağım. Beklemeyeceğim seni. Zor olduk ya. Zor oldum. Ah! Allah'ın geri zekalısına Bonnie senin. Aynı kaldı yani. Lan Chica nereye gitti? Foxy bir yerleri. Orada. Ne yapıyor? Gitti. Ya! Ne yapıyor Freddy? Bizi geliyor, bizi geliyor. Kapat Allah aşkına. Bizi geliyor Allah! Allah! O neydi? Ay çok korktum. Foxy garip garip hareketler yapıyor Allah aşkına. Bunlara çok bakmayın abi. Jumpscare atıyor. Dur dur dur, bakma. Ya artık gittiği için Bonnie. Şunu açabiliriz. Al şunu. Allah'ın belası. <laughs> Bonnie'den çok korkuyorum. Abi benim ödümü patlatamıyor.
Şöyle kapat var ya. Gitti mi? O da Fox ne yapıyor? Gece 3'teyiz. Mal! Dedim ki bakayım ne yapıyor, beni aşırı korkut. Telefon da Allah sizin gibi bir şey. Oğlum bu oyunu kim yaptıysa ona Allah belasını versin. Dur beni. Ya kapat kapat, her şeyi sen yapıyorsun Allah aşkına. Ayhan bu videoya bakarken oh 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 oh. Bu arada bunu ya da ikinci kanalıma salmayayım ya. Salayım birinci kanalıma. Ya da ikisinin kanalına abi aynen aynen aynen. Aynen abi. İkisinin kanalıma koyayım. Tamam tamam. Tamam abi, ikisinin kanalıma koyayım. Ne bakıyorum ben? Valla Foxy'ye ben bakıyorum. Kaçtı başlı var diyor. Üç kere şimdi senin gibi. Tamam. Güvendeyiz. Kameraya bakayım. Aha. Chica gitmiş. Foxy ne yapıyor? Orada oynuyor. Şuna bakma. Allah aşkına. Dur. Ben Freddy ile Bonnie'ye bakayım. Bonnie gitti Allah sizi. Bunlar da ağlıyor bu arada. Dur kapatarken böyle. Ben Bonnie'ye bakayım. Nasıl bakayım? Freddy ne yapıyor? Freddy beni korkutuyor. Nasıl geliyor abi? Kameraya bak. Bonnie ne yapıyor?
Değil mi? Ama oyun çok riskli. Bir de korkutucu. Beni korkuttu ya bu. Bir de ben bunu birinci kanalıma, evet, aynen birinci kanalıma koyayım, biraz gülsünler. Gülsünler bakalım ne tepki verecek. Aynen böyle ambi. Yoğurt gibi. <laughs> Lan çok komik ya. <laughs> Böyle güleceğim falan filan yapacağım. Çünkü ben Ayhan tanıyorum. Böyle yapacak. Herkes güldüreceğim. Çığlık attı. Güldüreceğim. Tamam birinci kanal. Aynen süper oldu. Foxy ne yapıyor? <gasps> Benim yanımda. Dur dur dur, benim yanımda sanırım. Abi hayır. <gasps> Abi çok riskli. Oyunu kim yaptıysa onun belasını versin. Allah beni korkuttu. Abi gece 6 olsun var ya, güzel olacak. Gece 6'ya kadar da kalayım. Böyle bakalım. Az önce buradan çık. He, al al al. Bunu nasıl alıyorum ki? Kapat şu Allah aşkına ya. Hala hala ne ya? Beni korkuttu. Annem diyecek ki Bismillahirrahmanirrahim ne oluyor? O sırada çıkar. Öyle diyecek. Diyecek ki ne ba? Yani gerizekalısın mı? Böyle falan söyleyecek %100. Çünkü annem böyle söylüyordu. Ki korkulu oyun oynama yoksa böyle başına gelir. Evlat. <laughs> Şaka yapıyorum, böyle söylüyorum.
11 beni koş. Onu daha fazla oynayamayacağım. Tamam da dur. Yok ya, kaçırılmıyor ki insan. Aynen aynen, kaçırılmıyor. Çünkü binlerce oyun oynamışlar. Yok abi ya, kaçırılmıyor. Tamam tamam. Poppy Playtime kaç yıl oynuyorum. Kaçırılmıyor. Arada oynuyor. Bir de kaçırılma yalan falan filan böyle şey. Ben şu adama bakmasam daha iyi olur. Bonnie'nin en tehlikeli karakterlerden birinci o. Beni korkuttu. Bir de Chica ya. Bu oyunu sakın siz oynamayın. Size bu oyunu oynamayı hiç önermiyorum. Tehlikeli oyunlardan birisi abi. Oyunu Türkiye'de yasakladılar. <laughs> Benim videoma bakacaklar ya diyecek. Çıkabilir değil mi? <gasps> Aa, Fred geldi. Allahu Ekber. Uhu, ses geldi. Hayır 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 hayır. Çok sürekli. Tamam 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 tamam. Freddy ne yapıyor? Yok, bu Foxy'ydi değil mi? Freddy ne yapıyor? <gasps> Öyle böyle değil abi. Tamam tamam. Dur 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 dur. Çıkar beni korkutacaksın. Ya. Dur dur, şuraya bas. Tamam tamam. Bu video atayım mı bilmiyorum. Herkes kahkaha çıkartacak. O Foxy gelse var ya. Allah'a kavuştu. İkinci kanalıma koymayacağım. Hayır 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 hayır. Gülsün hadi. Kahkaha çıkartın. Birisi gidiyor abi. Hepsi gidiyor. <gasps> Sakın oynamayın. Ha, ay yerinde başlamıyoruz. Ha tamam, o zaman güzel. Zaten öyle neden yerinde başlıyor ki? Abi söylemiştim, Foxy çok risk. Foxy çok riskli olduğunu söylüyorum. Ona göre sakın bu oyunu önermiyorum size oynamaya. Sakın oynamayın. Çok tehlikeli. Babam görecek ya. Abi keşke FNAF Security'yi oynasaydım. Bu ondan beter lan. Babam görecek var ya, diyecek ki Allah seni şey. Biz bunları yaparken kesin yeri ben jumpscare açacak. Abi kameraya bakan ben değilim. Ben şöyle yapıyorum. Mal insan beni korkuttu. Tamam tamam, güvendeyiz. Çok korkunç ya. Yürüdür, çok tehlikeli abi. Foxy geliyor ya. Ya arkanda bir şey gel ya. Kesin beni burada oyunu kandırmak istiyor ve burayı bilmek bakıyorlar. Ondan sonra da kaybettiriyorlar. Ne gelecek bu mu? Tek başıma değil. O sırada FNAF'ın <gasps> Burada videonun sonuna geliyorum abi. Daha fazla çığlık atmak istemiyorum. Abi karnım da ağrır. Görüşürüz. Bu video çeken bir şey değil mi? Bay bay.